Abla, notlarım böyle kalırsa burs almam çok kolay olacakmış. Ama işte fizikten son konuyu anlamadım. Onun için de yardım isterim artık.
Ey.
Sonra bana evlenme teklif etti, ben de kabul ettim. İki çocuğu varmış ama olsun. Ben zaten çocukları severim. Ne dersin ablacığım?
Aferin ablacığım.
Abla, iyi misin?
İyiyim, ne oldu ki ya? Sen okula gitmiyor musun? Geç kaldın.
Ablacığım bak iyi görünmüyorsun. İstersen evde kalayım bugün.
Bir şeyim yok, birazcık dalgınım sadece. Hadi. Allah zihin açıklığı versin. Kurban olurum sana. Alo. Kız benim Sibel. Sen şu ebenin numarasını versene bana. Tamam. Tamam, hadi bay bay. Alo. Hatice ebeyle görüşecektim. Abla senin evin neredeydi? He, biliyorum orayı ben. Tamam abla. Tamam abla, ben seni ararım sonra. Hadi bay bay.
Abla? Ne ebesi? Ne oluyor?
Yok ya bir şey. Fabrikadan bir kadın var da hamile. O yüzden.
Abla bu zamanda ne ebesi? Hastaneye gitse ya.
Aman Ayşe, sana mı kaldı milletin çocuğunun derdi? İstediği yerde doğurur. Sen niye geldin ki şimdi?
Ödevimi unutmuştum da.
E al hadi. Allah'ım ne olur bana yardım et. Ne yapacağım ben şimdi? Kurban olayım, bir yol göster. Ne olur ya Rabbi.
Sen en son ne zaman aybaşı oldun kızım?
Geçen ay oldum abla. Ama sanki on beş gün gecikti.
Anlaşıldı. Sen bir ay üzerine görmüşsün. Dediğin şeyler on haftayı geçince anca olur.
Abla, ben bu çocuğu doğuramam. Düşürmek istiyorum.
Emin misin?
Başka çarem yok ki abla. Mecburum.
Şu an epey büyümüş. Çok tehlikeli kızım. Bunu bil de.
Ben bu çocuğu doğuramam. Düşürmek istiyorum.
Şu an epey büyümüş. Çok tehlikeli kızım.
Ne yapıyorsun kız sen? Delirdin mi?
Ağam bu çocuk senden. Senden başkası bana el sürmedi ağam. Kurban olayım kurtar beni bu azaptan.
Nereden bileceğim?
Ağam sen benim zayıflığımdan faydalandın. Beni çaresiz bıraktın. Ben sana hayır desem nasıl bakacaktım kardeşime? Nasıl okutacaktım? Ne olur ağam sessiz sedasız halledelim bu işi.
Ne deyin yani?
Demem şu. Bu çocuğun senden olduğunu ispatlarsam aldırmama yardım edeceksin mi? Ne olur ağam bana yardım et.
Nasıl ispat olacakmış peki bu?
Doktoruydu, testiydi, bir şekilde halledilir. Sen yaparsın ağam.
Peki bu test yapılınca cinsiyet de belli oluyor mu?
Ne fark edecek sanki?
Dur hele sen, dur hele bakalım. Hele bir belli olsun kimdenmiş neymiş, o zaman ne fark eder göreceğiz. Eğer bendense ve erkekse tutarım kolundan, konağın avlusuna bağlarım seni. Doğurana kadar da kıpırdayamam. Eğer benden değilse işte o zaman başına büyük bela aldın demektir.
Ben senin başını ağartmam ağam.
Ama ben senin başını çok ağrıtırım bilmiş ol.
Benim korkum ondan yana değil.
Alo, doktorum nasılsın? Sağ ol, kurban olduğum. İyidir, çalışıyık işte ya. Ya doktorum, sana bir işim düştü. Şimdi sana birini göndereceğim. Hamileymiş, benden olduğunu söylüyor. Şimdi bu test mes yapılınca anlaşılır değil mi kimden olduğu? Ha? Kanımı mı? Bu aralar herkes kanıma canıma yükleniyor ama sen eksik olma. Tamam tamam ben gelir veririm kanımı. Bana bak doktorum. Bu işi sessiz sedasız halledeceğiz ha. Anladın değil mi? Tamam kurban olduğum. Haydi kolay gelsin. Göreceğiz bakalım, göreceğiz. Bana bak, bana bir oyun oynuyorsan, başıma bir çorap örme niyetindeysen...
Yemin ettim ya ağam, daha ne diyeyim?
Gir. Sibel Hanım, siz çıkabilirsiniz. Buyur ana. Hayırdır?
Ne hayrı? Bizde hayır ne gezer.